Sizi kutlarız. Aramıza hoş geldiniz. Eviniz, aileniz ve çevreye karşı ne kadar hassas olduğunuzu biliyoruz. İhtiyacınız olan ürünü almadan önce ne kadar dikkatle araştırdığınızı, sadece fiyatı değil, pek çok başka kriteri de ince eleyip sık dokuyarak karşılaştırdığınızı biliyoruz. Bize güvendiğiniz için teşekkür ederiz. Emin olabilirsiniz, bu güven karşılıksız değil. Çünkü Bosch'u tercih ederek sadece kaliteli, yüksek teknolojiye sahip ve doğa dostu bir ürünü değil, çevreye ve insana saygılı, hayatı kolaylaştıran, performansına %100 güvenebileceğiniz bir Bosch ürünü aldınız. Aynı zamanda Türkiye'nin 360 noktasında toplam 12.500 metrekarelik yedek parça depoları, 6 fabrika merkez servis ve 354 yetkili servis olmak üzere toplam 360 servis, yaklaşık 1400 servis aracı, 300 nakliye aracı, yaklaşık 1800 teknisyen ve 300'e yakın müşteri temsilcisiyle 2 saat aralığında randevu veren, yedek ürün sağlayan, küçük ürünlerinizi kapıdan teslim alıp teslim eden, temiz, hassas, uzman ve güvenilir servis hizmetimizi de tercih etmiş oldunuz. 7 gün 24 saat erişebileceğiniz çağrı merkezimiz, dijital sertifikayla güvenilirliği belgelenmiş servis web sitelerimiz, her an kolayca erişilebilir kurumsal ve sosyal medya kanallarımızla size hizmet vermenin gururu içindeyiz. Teşekkür ederiz. Uzmana güven, Bosch Yetkili Servisleri. %100 uzmanlık, %100 güven.